Günaydın Eskişehir, on üç Mayıs günlerden Cuma, onda on programıyla karşınızdayız. Bir haftayı daha sizlerle birlikte bitiriyoruz. Güneşli, güzel bir Eskişehir sabahında sizlerleyiz. Güzel de bir haberle başlayalım programımıza. Pandemi döneminin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Hem Eskişehir'e baktığımızda hem de Türkiye çapında veriler, tablolar en düşük seviyesine ulaşmış durumda. Eskişehir'e baktığımızda ise koronavirüs kaynaklı son ölüm dört Mayıs'ta gerçekleşti. Şehrimizde yaklaşık on gündür koronavirüs kaynaklı ölüm gerçekleşmiyor. Covid on dokuz pandemisi Eskişehir'de yaklaşık bin can aldı. Öte yandan pandemi sürecinin sonuna gelinmesiyle birlikte yoğun bakım servislerindeki yoğunluk da yok denecek kadar azaldı. Eskişehir'deki hastanelerin Covid on dokuz yoğun bakım servislerinde on hasta var. Koronavirüs kaynaklı son ölüm ise dört Mayıs'ta kaydedildi. Söz konusu tarihte kentte bir kişi vefat etti. Kentte sekiz gündür Covid on dokuz kaynaklı vefat olmadığı da gelen bilgiler arasında. Evet, Eskişehir'de yaklaşık on gündür koronavirüs kaynaklı bir e, ölüm gerçekleşmiyor. E, dileriz ki böyle de devam eder. Hem Türkiye çapında hem de Eskişehir'de veriler, vakalar sıfırlanır diyelim. Sıradaki habere geçelim. Sivrihisar'a gidelim. İlçeye üç yıl önce doğalgaz geldi biliyorsunuz. Mahalle sakinleri odun ve kömür derdinden kurtulacakları için sevinmişlerdi. Bazı mahallelere evet doğalgaz geldi ancak Karacalar Mahallesi Bodur Sokak sakinleri bulundukları sokağa doğalgaz verilmediğini iddia ettiler. Söylemleri bu şekilde. Yetkililere defalarca başvurmalarına karşın bir sonuca ulaşamadıklarını söylüyorlar. Bir an önce de bu sorunun, doğalgaz verilememe sorununun çözülmesini bekliyorlar.
Sivrihisar'a doğalgaz gelmesinin ardından ilçenin büyük kısmı doğalgaza ulaşırken ara sokaklarda hizmetten yararlanamayan vatandaşlar duruma isyan etti. Karacalar Mahallesi Bodur Sokak'ta oturan vatandaşlar defalarca başvurmalarına karşın bulundukları sokağa doğalgaz hatlarının çekilmediğini belirterek ilgili dağıtım firması tarafından oyalandıklarını belirttiler. Sivrihisar'da üç yıl önce doğalgaz gelmesiyle büyük bir heyecan yaşayan ve odun kömür kullanmaktan kurtulacaklarına sevinen sokak sakinleri, sokağımızda hasta ve yaşlı nüfus oldukça fazla. İnsanlar kışın bir göz odaya oturmaya mahkum ediliyor. Dağıtım şirketi geçen kış projede olmadığımızı söyledi. Sonrasında ise sokakların darlığını bahane gösterdi. Bizim sokağımızla birlikte kırk bir tane ara sokağa doğalgaz verilmiyor. İlçenin göbeğinde kendimizi dışlanmış hissediyoruz şeklinde konuşarak soruna acil çözüm istediklerini dile getirdi. Evet, mahalle sakinlerin sakinlerinin iddiaları bu şekilde. Bodur Sokağa doğalgaz verilmediğini söylüyorlar ve soruna da acil bir çözüm bekliyorlar. Tabii herkesin evinde çocuğu, yaşlısı, hastası olabiliyor. Bu nedenle de doğalgaz oldukça hayati bir öneme sahip. Bu nedenle de bu soruna bir an önce çözüm bekliyorlar yetkililer tarafından. Sıradaki haberimize bakalım. Başbakanlık eski müsteşar yardımcısı Özgün Ökmen'in geliri ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarının eğitimlerine harcanacak olan sergisi olan e, Çocukluğumun Evleri dördüncü Kişisel Resim Sergisi Büyükşehir Belediyesi Kent Müzeleri Kompleksinde açıldı. Odunpazarı'nda açılan sergi yirmi dokuz Mayıs'a kadar ziyaret edilebilecek. Başbakanlık eski Müsteşar Yardımcısı Özgün Ökmen'in eğitime destek vermeye ve geliri ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarının okunmasında harcanmak üzere resim sergileri düzenlemeye devam ediyor. Bu kapsamda Özgün Ökmen'in Çocukluğumun Evleri dördüncü Kişisel Resim Sergisi Odunpazarı'nda bulunan Büyükşehir Belediyesi Kent Müzeleri Kompleksinde açıldı. Dördüncü kişisel sergisini Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'in desteğiyle Eskişehir'de açtığını belirten Ökmen, "Bu benim dördüncü kişisel sergim ve amacım eğitime destek vermek. Geliriyle ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarını okutuyorum. Bu sergimi Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yılmaz Büyükerşen'in de desteğiyle Eskişehir'de açtım. Burada olmaktan çok mutluyum" dedi. Anadolu Fest'le devam edelim. Biliyorsunuz şehrimizde on iki ve on beş Mayıs tarihleri arasında düzenlenmesi, yapılması planlanan bir müzik festivali vardı, Anadolu Fest. Ancak valiliğin on beş günlük yasaklama kararı ile birlikte bu festival yapılamamıştı. Hem Eskişehir'den hem de Türkiye'den bu iptal, yasak kararına tepkiler gelmeye devam ediyor.
E, sanatçılardan da, Anadolu Fest'e katılacak sanatçılardan da tepkiler gecikmemişti. Haluk Levent, Pera gibi isimler sosyal medya hesaplarından tepkilerini dile getirmişlerdi. Bir tepki de son olarak Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'den geldi. İnce, festivalin iptal etmesine, iptal edilmesine sosyal medya hesabı üzerinden tepki gösterdi. on iki on beş Mayıs tarihleri arasında Eskişehir Mola Et Mangal tesislerinde düzenlenecek olan Anadolu Fest valilik kararıyla on beş gün yasaklama gelmesiyle iptal edilmişti. Eskişehir'de on beş gün süre boyunca şenlik, festival, konser ve benzeri etkinlikler iptal edilmişti. Yasaklama kararına hem sanatçılardan hem de Eskişehirlilerden tepkiler gecikmedi. Bir tepki, tepki ise Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'den geldi. İnce sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamasında Erdoğan'ın Eskişehir valisi işi gücü bırakmış gençlerin festivaliyle uğraşıyor. Gençlerin yaşam tarzına, özgürlük alanına, sanata ve sanatçıya karşı olan bu yasağa derhal son verilmelidir dedi. Evet, İnce'nin de tepkisi bu şekilde oldu. Sosyal medya hesabı üzerinden Anadolu Fest'in iptal edilmesine, on beş günlük yasaklama kararına tepkisini dile getirdi. Biliyorsunuz yaklaşan bir bayramımız var. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız. E, çok kısa bir süre kaldı. E, bu on dokuz Mayıs e, yasaklama kararının dışında tutuldu. on dokuz Mayıs etkinlikleri ve gösterileri yapılabilecek, ancak onun dışındaki etkinlikler yirmi dört Mayıs'a kadar yasaklanmış durumda. Bir sonraki haberimize geçelim. Eskişehirli sevenleriyle buluşmak, konser vermek adına Eskişehir'e gelen ünlü sanatçı Edip Akbayram, Yılmaz Büyükerşen Balmumu Heykeller Müzesi'ni ziyaret etti ve müzeye hayran kaldı. Atatürk Kültür Sanat ve Kongre Merkezi'nde hayranlarıyla buluştuğu konser için Eskişehir'e gelen ünlü sanatçı Edip Akbayram, Tarihi Odunpazarı bölgesinde bulunan Yılmaz Büyükerşen Balmumu Heykeller Müzesi'ni gezen Akbayram, müzedeki eserleri çok beğendiğini belirtti. Müzeyi ziyaret eden ve Eskişehir'e hayran kaldığını belirten Edip Akbayram, "Dünyanın her yerinde Balmumu Heykeller Müzelerini gezdim. Ancak hiçbirisini Yılmaz Büyükerşen Balmumu Heykeller Müzesi kadar beni etkilemedi. Eskişehirliler çok şanslı. Her Eskişehir'e gelişimde gelişen, güzelleşen ve modernleşen bir şehir görüyorum. Şehrin bu şekilde gelişmesinde büyük emekleri olan Başkan Yılmaz Büyükerşen'e ve ekibini kutluyorum. Eskişehir güzelleştikçe insanları kendisine aşık ediyor" dedi. Bir sonraki haberimizle devam edelim. on on altı Mayıs tarihleri arası biliyorsunuz Engelliler Haftası. Bu nedenle de Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç ve Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Nadir Küpeli, E O S B Engelliler Montaj Atölyesi'nde özel bireyleriyle bir araya geldi.
Tepebaşı Belediyesi ve E O S B işbirliğinde hayata geçirilen Engelliler Montaj Atölyesi faaliyetlerine devam ediyor. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç ve Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Nadir Küpeli de on on altı Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla merkez bünyesinde çalışmalarına devam eden özel bireyleri ziyaret etti. Buluşmada Başkan Ataç ve Başkan Küpeli özel bireyleriyle sohbet etti. Başkan Küpeli yaptığı konuşmasında sizlerin yaşam sevinciniz bizleri çok mutlu ediyor. Yaptığınız işlerden dolayı sizlerle gurur duyuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Tepebaşı Belediyesi'nin yaptığı çok kutsal bir iş ve bizim de çorbada tuzumuz olduğu için ayrıca mutluyuz diye konuştu. Başkan Ataç ise konuşmasında Nadir Başkan'a bu işi yapalım mı diye sorduğumda hiç ikiletmeden bu güzel mek- mekanı hazırladılar. Hem Türkiye, tüm Türkiye size hayran. Nerede size anlatsam herkes sizi takdir ediyor ifadelerini kullandı. Bir sonraki haberimize geçelim. Hırsızlarla devam edelim. Sivrihisar'da bir iş yerinden piyasa değeri yirmi bin T L olan kablo ve inşaat malzemeleri çalan hırsızlar yakalandı. Çıkarıldıkları mahkemece de tutuklandılar. İki gün önce Sivrihisar Böğürtlen Mahallesi'nde bulunan bir iş yerinden hırsızlar tarafından piyasa değeri yaklaşık yirmi bin T L olan yüz kilo ağırlığında iki yüz metre bakır kablo ve inşaat malzemeleri çalındı. Olayın ardından ekipler hırsızlık olayının aydınlatılması ve faillerinin yakalanması amacıyla çalışma başlattı. Şüphelilerin çaldıkları malzemeleri satmak amacıyla Eskişehir kent merkezine gelecekleri bilgisinin alınması üzerine başlatılan takip sonucu şüphelilerin kullandıkları araç Alpu Kavşağı'nda durdurularak araç içerisinde iki şüpheli yakalandı ve çalınan tüm malzemeler ele geçirildi. Çalıntı malzemeler Cumhuriyet Savcısının talimatı ile iş yeri sahibine teslim edildi. İki şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak Eskişehir L tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi. Evet, iki şüpheli Sivrihisar'da bir iş yerinden tam yirmi bin T L'lik bir bakır kablo ve inşaat malzemeleri çalmıştı. Ancak ekiplerin çalışmaları sonucunda yakalandılar ve tutuklandılar. Malzemeler de iş yeri sahibine teslim edildi. Evet, bugünlük de onda on programını noktalandırıyoruz. Bir haftanın daha sonuna geldik. Pazartesi tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.